Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda Kadir var. İlk önce Kadir'e hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi ne yapıyoruz Kadir?
VS atıyoruz.
Hadi başlat. Kim yenecek bak göreceğiz. <laughs> Diyeyim.
Bir de ben.
<laughs> Birkaç farkla yenilebiliyoruz arada. İkimiz de.
Batuhan bakalım bakalım. Kim yeniyor?
Bak göreceğiz. Dur. Arkadaşlar yenilirsem kusura bakmayın.
Ses ses geliyor mu?
Geliyor. Arkadaşlar sesim böyle çünkü daha yeni kalktım. Saat kaç oğlum? 8:47. Oha kaç vurdum bak saate bakacağım diye <laughs> ölüyordum.
Göster.
Gösterdim. HS7.
Of, peki yedim.
Bak. Ay!
Oha.
Uy! Havada ya kafadan vurdum havada. Yani. Yine!
Lan oha oha.
Ne vurdun lan? Öyle. O nasıl headshot? Full HS yedin ha. Yallah. Yavaş ya.
Vazgeçtim atayım.
<laughs>
Yataş. O zaman %100 oynayayım.
Oyun kasıyor lan. Oyun kasıyor. Sıkıntı, oyun kasıyor. Sıkıntı sıkıntı sıkıntı. O da da.
Bay bay. Bekle orada sprey atacağım.
Sprey. Bekleyemem canım, şekerim var. <laughs> Ne diyeyim? Gelemem şekerim, randevum var. Oydu. Öyleydi değil mi? Ay sprey attım.
Batuhan yok.
Sprey.
Oğlum sende bokluk var lan.
Oyun kasa kasa nasıl oynuyorum ben böyle lan? Oyun kasıyor. Bazen.
Oğlum bak sende bokluk var. Böyle vuraman oğlum, sende bokluk var.
Ne boklu ama. Küfür etmiyor lan.
Hı.
<laughs> Sen yüzünden ben de küfür ediyordum az kalsın. Gerisini ettim, gerisini etmedim.
Hayda.
Oy.
Kadir izlersin kendini buradan.
Oy oğlum ne yapıyorsun lan?
Arkadaşlar biz burada videoyu bitirelim. <laughs> Ne oluyor lan?
Ya. Video bitti mi?
İstesem yaparım. Bitmedi lan. Ah!
Sen neyine güvenip buraya geliyorsun?
Kendime cesaretim var benim.
Havada bir vuruş. Oha canım git kanka, nasıl vuruyorsun?
Bak ben istesem senin havalarda göklerde vururum. Göklerde.
Hayır hayır hayır. Gelme gelme.
Gelirim kardeşim, gelirim.
Gelme uzaklaş. Ya oğlum.
Hayır.
Ben sesimi kapatıp ciddi oynayacağım.
İyi lan. Hadi. Ben de kapatıyorum. Arkadaşlar sesimi kapatıp ciddi oynayacakmış. Sesimi kapatıp. Sesimi kapatıp dedim. Hadi hadi. Hayda. Ne oldu? Havalarda vuruldum. Ya uf, oynamam. Hatta bu burada mıydı, geldi mi? Burada mıydı? Arkadaşlar bu arada 40 abone olmuşuz. 41 olmuş muyduk? Rüyamda mı gördüm? Herhalde olmadık. Rüyamda gördüm herhalde. Olmuş da olabiliriz. Bakmadım. Uy! Çok iyiydi. Arkadaşlar telefonu atıyorum, o yüzden böyle ses çıkıyor. Ana arkamdaymış. En çok yedi. En çok yedi. Manzara. Maşallah.
Maşallah. <laughs> Çok iyiydi. Bir kişi kısa videoma bu 7 yaşında demiş. Bunu ben neyse küfür etmek ya etmedim. Etmeyeceğim. Ben bu arada 8 yaşında değilim. Tahmin yanlış tahmin mi ettiysen neyse. Yanlış. Ona kalp atmadım. Başka birisine ya başka bir yorumuna atmıştım. O ne, nasıl bir yorumdu? Ben oyunun sesini açım. Anne, ay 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 ay.